Günlerden yirmi beş Mart iki bin yirmi beş Salı. Bugün size gündemden çok fazla konuşmayı sevmesem de çok güzel olaylar yaşanıyor. Bunlar için yani burada verebileceğim bazı bilgiler var. Size bunları vereceğim. Güzel olaydan kastım şu. Büyük olay gerçekleşiyor. Çok büyük olaylar gerçekleşiyor. Şimdi önceki bölümde bir noktada size şundan bahsettim. Geçmişten günümüze olan olaylara baktığınızda bundan sonrasını ne şekilde öngörebileceğinizi ve bunu hayatınıza nasıl entegre edebileceğinizi. Size şöyle bir soru sormak istiyorum. Şimdi bugün gerçekleşen bu olaylar bundan öncesinde defalarca kez benzerileri gerçekleşti. Sadece bizim ülkemiz için değil, tüm dünyaya bakın. Aynı şekilde bunlar ve benzeri olaylar gelecekte de gerçekleşebilecek olan olaylar. Sorum şu. Siz bu olayların neresindesiniz abi? Siz bu olayların kurbanı mısınız? Siz bu olayların taşıyıcısı mısınız? Yoksa siz bu olayların dönüştürücü konumunda mısınız? Siz neredesiniz? Kurbanı olduğunuz ya da taşıyıcısı olduğunuz açık bir şekilde ortada. Bu durumlar bizi her açıdan etkileyen durumlar. Yani şu kısaca en basit ekonomi olarak etkiliyor. Adalet inanılmaz bir şekilde etkiliyor. Mesela adaletten kastım şu. Bugün binlerce insanın sokakta olmasındaki temel sebep ne? Adaletsizlik, öyle değil mi? Bir adaletsizlik var ve bunu insanlar görüyor, bunu hissediyor, bunu biliyor ve bunun için buna bir refleks olarak sokaklara çıkıyor. Bu çok güzel bir şey, harika. Bu olaylar yaşanırken bizim vermiş olduğumuz bu tepkiler, e, refleksler var ya, biz bunları yaparken neredeyiz? Aynı şekilde taşıyıcı konumundayız. Dönüştürücü değiliz bakın burada. Dönüştürücüler kimler? Bunun cevabını siz verin. Bu durumlar dediğim gibi bizi her birimizi etkiliyor. Biz bu ülkenin birer vatandaşıyız, bu toprakların insanlarıyız ve bizim insani bir hak olarak rahat bir hayat, güzel bir hayat yaşayabiliyor olabilmemiz lazım. Ancak ben topluma bugün birçok farklı gözle inceleyip baktığımda ben bu insanların kesinlikle güzel bir hayat yaşayabildiklerini düşünmüyorum. Ve bunun sorumlusu kim? Bunun sorumlusu kim? Evet, soru bu. Bunun sorumlusu biziz. Bu olayların kurbanları olduğumuz gibi güzel hayat yaşayamamamızın sorumlusu da biziz. Dedim ya size, siz bu olan olayların kurbanı mısınız, taşıyıcısı mısınız, dönüştürücü müsünüz? Şimdi size bazı olaylar aktaracağım. Bunlar benim gene işimle de alakalı olan mevzular olduğu için bu şekilde konuşabiliyorum. Pazar günü on beş milyon insan Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığını gösterebilmek için beyanda bulundu. on beş milyon kişi. Bu sayı neden bu kadar önemli? Gerçek bir seçim değil. Bir olay yok. Olay var. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması olayı var. Ama on beş bin kişiden neden böyle bir beyanat istediler? Ve neden bu kadar insan gitti ve bunu yaptı? Bugün sokakta bir gecede dışarıda on beş milyon insan var mı? Yok. Buradan çıkartılabilecek bakın çok güzel içerikler var. Şu mesela. Ben parti yönetimi olarak şunu söyleyebilirim. Ya biz bugün hak arayışına çıktığımızda ya da bir seçime gittiğimizde bizim arkamızda anlık bir tepki olarak ne kadar bir büyük kitle var. Bunu görebiliyorsunuz. on numara bir çalışma bu. Tamam, şimdi bunu gördüm. Bununla beraber eğer işler biraz daha büyürse neler olabilirin sorularını da alt cevaplarını doldurabilmeye başlıyorum. Elimdeki bu sayıya bakarak. Şimdi protesto hakkımız hala. Fakat gene haberlere bakıyorum ben.
Bu protestolardan nasıl şeyler çıkabilir? Bundan yıllar öncesinde gezi olayları olduğunda o zaman biraz daha gençlik, biraz daha proaktif bir insandık. Ama e, demek istediğim olay şu. Sizin eğer dönüştürücü bir konuma geçebilmeniz gerekiyorsa benim de aynı şekilde bugün olan olayları harika bir biçimde analiz edip bundan aylar, yıllar sonrasında bunları kullanabiliyor olmam lazım. Bu ben de tam olarak önceki bölümde bahsettiğim gibi iki bin on sekiz yılında başladı. Ne oldu abi o dönemde? Şöyle iki bin on sekizden on dokuza geçtik. on dokuzun Mayıs, Haziran ayları olması lazım. Bir haber aldım. Haber arayan kişi şunu söylüyordu bana. İngiltere'nin komple bir biçimde Avrupa Birliği'nden ayrılacağını, Brexit olayları vardı. Ayrılacağını ve bu sebepten doların yükseleceğini öngörüyordu. Aynı dönemde bizim ülkemizde başka ne vardı? Papaz meseleleri vardı. Yine bu durum da bizim ekonomimizi muazzam bir biçimde etkiledi. Benim alım gücümü düşürdü. Sadece benim değil, tüm herkesin alım gücünü düşürdü. Bu her şeyi etkiliyor değil mi? Siyasi olaylar evet etkiliyor, harika. Aradan sekiz dokuz ay geçti. iki bin yirmi Ocak ayında İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrıldı. Peki aynı dönemde başka ne oldu? iki bin yirminin ilk çeyreğinde korona tüm dünyaya yayıldı. Tüm dünya inanılmaz bir biçimde bundan etkilendi. Bunlar, bakın bu anlattığım olayların hiçbiri bizim kontrolümüzde değil. Fakat hepsinin kurbanlarıyız. Ne oldu? iki bin yirmide korona her tarafa dağıldı. İnsanlar evlere kapandı. Sosyal izolasyon dönemi başladı. Ben onun öncesinde birkaç kez kendimi izole ettiğim için o durumları yaşadım. Hani istemli bir şekilde yapınca aynısı mı oluyordu? Aslına bakarsanız istemli bir şekilde yapınca çok daha iyi oluyor. Her neyse o dönemlerde insanlara bakıyorsunuz. Kimisi ekmek yapıyordu, sosyal medyaya yüklüyordu. Kimisi ne bileyim tuvalet kağıtlarından top sektiriyordu, onları yüklüyordu. Başka neler oldu? İnsanlar hiç o kadar kendi başlarına yalnız kalamadıkları için bu duruma karşı gelemediler. Patlayan size bir piyasa söyleyeyim o dönemde. Kripto piyasası patladı. Başka benim iş alanlarımdan bir tanesi bahis, sanal bahis piyasası patladı. İnsanlar can sıkıntısıyla nasıl başa çıkacaklarını bilemedikleri için buralara akın etmeye başladı. E buralardan şu an hala bunların ceremesini çekiyor insanlar. Bunlara göre bir inşallah ben de o konuda bir destek sağlayabileceğim ve tam olarak burada çalışıyoruz. Her neyse bu durumlardan etkilenen bir sürü sektör oldu. Ben futbol alanıyla çok ilgiliyim. Statlarda taraftar yoktu. Futbol kulüpleri zarar görmeye başladı. İşin içerisine başka işler girdi. Bunların zararlarının çıkartılması gerekiyordu. Gene aynı dönemde Amerika, diğer ülkeler büyük krizler yaşadı. Amerika ne yaptı mesela o dönemde? Deli gibi dolar bastı. Ne oldu? Doların enflasyonu yükseldi. Tüm diğer ülkelerde dolar değer kaybederken bizim ülkemizde hala değer kazanmaya devam ediyordu. Aynı dönemde hatırlayın bizim ülkemizde neler oluyordu? Dolar ne oldu bir gecede? Nereden nereye? Hatırlayın bugünleri. Demek istediğim olay şu. Bu kadar büyük olaylar olduğu zaman da çok güzel şeyler çıkıyor ortaya. Sadece bakış açınızı değiştirmeniz lazım. Bakış açınızı değiştirebilirseniz eğer bulunduğunuz konumu da değiştirebilirsiniz.
Bu işin kurbanı ya da taşıyıcısı değil, dönüştürücü konumuna gelirsiniz. Dönüştürücü olarak gelecek olduğunuz konumda kendinizi artık dönüştürebileceğiniz bir konum olmasıdır. Geçen bölümde söylediğim gibi şimdi tekrar edeyim size. Bundan altı ay, bir yıl sonrasında olaylar değişecek. Olaylar değişmesine rağmen olması gereken olaylar olacak her seferinde. Bu durumlar gerçekleşirken ben tüm bunlardan etkilenmeden ne şekilde kendimi kurtararak belli bir güruha da belki faydalı olabilirim bilmiyorum. Gelişimimi devam ettirebilirim. İlerlememi sürdürebilirim. Eğer ki ben bugün günlük meselelere odaklanmaya devam edersem bundan beş yıl sonraki günde de aynı konumda olmaya devam edeceğim. Çünkü günlük meseleler sizin bir sonraki gününüzü göstermez. Günlüktür o. Günlük. Sizin yapabilmeniz gereken şey ise şu. Bugüne değil, bugünden sonrasına bakabilmek. Buna göre bir süreç geliştirebilmek. Peki bunu yapabilmek için ne lazım? Bir sisteminiz olması lazım. Bir stratejinizin olması lazım. Bunu da çok basit bir şekilde gene geçmişe bakarak yapabiliyorsun. Geçmişten bugüne kadar olan olayların ne şekilde olduğuna bakın. Bugün olan olaylara bakın. Bugünden sonra neler olabileceğine bakın. Ve bu ihtimaller denizinde gerçekleşme ihtimali en yüksek olan ihtimallerin altlarını doldurmaya başlayın. Bunu nasıl yapacaksınız? Görerek. Görmeniz lazım. Az önce söyledim. Haberler. Bakın protestolar her gün devam ediyor. Her gece, her gün akşam dışarıya çıkıyorlar. Ne bileyim parti liderleri açıklamalarda bulunmaya devam ediyor. Ne, ne oluyor ya? Değil mi? Ne oluyor? Allah aşkına ne oluyor? Bir bakın şöyle. Ne olacak? Bir de buna bakın. O kadar insanın verdiği sayı ne anlama geliyordu? Bundan on beş gün önce ne konuşuluyordu? Buna bakın. Bundan iki ay önce ne oldu? Buna bakın. Bunlar neden oldu? Buna bakın. İşte işin özü bu. Bugün hala oturup dönüştürmeye kendimi devam ediyorum. Olan olayları incelemeye devam ediyorum. Olan olaylardan çıkarımlarda bulunmaya devam ediyorum. Araştırmalarıma devam ediyorum. Bunun sebebi kendim için. Kendimle beraber buradan size artık kaç kişiye faydalı olabilirsem onlar için. Durum bu. Taşıyıcı moddan çıkın. Kurban modundan çıkın. Zaten ezildik şimdiye kadar. Kurtarın kendinizi. Kendinizi kurtarın. Kendinizi kurtarırken başkasına karşı adaletsiz bir biçimde davranmayın. Bakın burası çok önemli. Bugün insanların bu kadar sokakta olmasındaki sebep adalet arayışıydı. Fakat adalet ne şekilde işliyor? Aynı şekilde o adaleti kendi içerinizde kendinize karşı da kullanmanız lazım. O adaleti orada da arayın. Kendinize karşı nasılsınız? İnsanlar yönetilir. Algı. Algı bunun için var. Algılara kapılmayın. Az önce bahsettiğim izlenimlere bu kadar fazla kapılmayın. İzlenimleri izleyin, alın. Duyumları alın. Fakat bunları işleyin. Direkt tepkiye çıkmayın. Sözlerim kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Hepsi birey için geçerli olan. Birey ne zaman kendini değiştirmeye başlar ve davranışlarını kontrol edebilir bir düzeye gelirse bu bireyin karşısındaki bireyler de eninde sonunda bu konuma gelecektir. Ama ben bunları sadece kendim için kullanmaya başlarsam Ben algı da yürütmeye başladım. Bunlara dikkat edin. Demek istediklerim bunlar. Sonraki bölümde bilmiyorum ne anlatırım ama umarım bir daha bu konuları konuşmak zorunda kalmam. Çünkü bu konular e, çok konuşmayı sevdiğim konular değil. İçgörüyü, dışgörüyü severim. Yapmayı çok severim. Ama iş konuşmaya geldi mi birazcık zor mesele bunlar. Birazcık zor mesele. Kendim için harika. Çok severim zoru. Ama bu şekilde aktarmaya iş gelince insanın dikkatli olması gerekiyor. Az önce bahsettiğim meseleden iki ay öncesine gidin, ne demek istediğimi anlayacaksınız. on beş gün öncesine gidin, anlayacaksınız. Bugüne bakın. Bugünden on beş gün sonra neler olacağına bakalım. Dediğim gibi bugün yirmi beş Mart iki bin yirmi beş. Bakalım Nisan'ın ilk haftası ne olacak? Bayram sonrası. Gün gelecek, gerçekleri göreceğiz. Gerçekler de gene bir algı meselesi ama biz gerçekleri göreceğiz. O yüzden çok fazla kendinizi kaptırmayın. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.